Günaydın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Burası Gökpınar. Gürün merkeze e, yaklaşık on kilometre mesafede bulunan Gökpınar Gölü. E, çok büyük bir göl değil ama güzel. Suyu çok temiz, berrak e, bir yer. Şurası da bayağı derinmiş. Burası e, Gürün Darende arasında olduğu için, yani yolumun üstünde olduğu için burayı da daha önce hiç görmemiştim. Gelenler güzel demişlerdi. Ben de görmek istedim. Sizlerle paylaşmak istedim. Ee, dediğim gibi çok büyük bir göl değil ama çok güzel, tertemiz bir göl. Suyu çok temiz. Ee, buraya gelip ziyaret edilebilir. Burası e, Gürün'ün güzel yerlerinden bir tanesi. Daha önce Gürün'de Şuğul Vadisi'ne gitmiştim. Ee, Şuğul Vadisi de çok güzel. Ee, orası tabii bir kanyon şeklinde upuzun ve su akıyor sürekli. Burası da Gökpınar Gölü.